Hepinize selam arkadaşlar, ben Gamer Frontman. Bugün sizlerle birlikte Undertale soykırım sonu ama e, bunu saçma sapan bir hale getirmişler. Yani garip birazcık. Sizlerle onu izleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Peki ben yoruldum. Bilirsin ben her şeyi yaptım. Kitapları okudum. Kitapları yaktım. Oyunları kazandım ve her oyunu kaybettim. Ayrıca setine abone olup abonelikten çıktım.
Bunu
Ama seni hiç tahmin etmedim. Şimdi ise her şeyi biliyordu. Yani...
Hadi onların hepsine bu dünyanın neden öl ya da öldür olduğunu gösterelim.
<laughs> İşte bu yüzden bizim gibi canavarlar birbirini öldürmekten tereddüt etmemeli. Ama eğer birimizin yoluna çıkarsak... Ah, siktir.
Hayır, hayır, devam et, devam et.
Yok sağ ol. <laughs> Hey hey hey! Hayır hayır dur! Ben, bana dokunma, ben sana dokunuyor muyum?
Hayır.
<laughs> Ne oldu ki?
Ah! Hayır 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 hayır!
Hey ya. <laughs> Meşgulsün ha? Ö, ne? Bir şaka falan mı bekliyordun? <laughs> Neyse, sana bir soru...
Ölü kardeşini hatırlıyor musun?
Ee, ne?
Evet, senin ölü kardeşin.
Wario!
A.
Senin aptal kardeş.
Sözümü kestiğin için teşekkürler ve sana bir sorum var. Kötü zaman geçirmek ister misin? Hmm, tamam. İşte bu yüzden sözler vermiyorum. Dışarıda güzel bir gün var. Kuşlar şarkı...
Ne?
Ne haber?
Ne? Cüretle!
<laughs> Demek ki şimdi iyiyim, ha? Dışarıda güzel bir gün.
<laughs> Heh, ah! Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam.
<laughs> Yüzüne bir baksana. Bekle bir dakika. Bakamazsın ki. <laughs> Dışarıda güzel bir gün. <laughs>
Evet. Evet. <laughs> Hala yaşıyorum.
Dur artık yeter amına koyayım.
<laughs> Dışarıda güzel bir gün. Bu. Bu. <laughs> Böyle günlerde seni gibi çocuklar. Bekle. Cehennemde yanmalı. Pekala. Şimdi sen hak ettiğin yere geldik.
Sus artık.
Hop. Ne? Burada kaçabilen tek kişi değilsin. Biliyorsun değil mi? İstediğim şey buydu değil mi? Sen soykırımı çok istedin. Nasıl hissettirdiğini bilemezsin ki. Ama biliyorum ki her şey bitecek. Yine ve yine tekrar edeceğiz. Bak, ben denemeyi bırakalı çok oldu. Tamam mı? Ve yüzeye çıkmak o kadar da anlam ifade etmiyor artık benim için. Çünkü çıkabilsek bile kendimizi burada geri bulacağız. Gerçekten çok saçma. Hiçbir şey anlamıyorum. Her şey başa sarıp duruyor. Ee, ya da belki bilerek yapmıyorum çünkü tembelim. <laughs> Bilmiyorum ki. Benim tek bildiğim ise... Ya ben sana niye açıklıyorum ki? Sen sadece izleyicisin. Söylediğim gibi. Bekle, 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 bekle. Dinle, dinle. Biliyorum. Senin içinde iyi birisi var. Biliyorum. Her şeyin burada bitmesini istemeyen birisi. Birisi. Çok, çok daha fazla şeyler isteyenler birisi. Hadi kanka, ahbap, dostum. İyi zamanları hatırlamıyor musun? Her şeyi unutalım gitsin olur mu? Si- silahını indir ve... Pekala. Benim de işim kolaylaşsın. Hım. Aman be, denedim. Bilirsin, ben hala gizlice bir şeyler olurduk diye umut ediyordum. Ve belki bir şeyler yerdik, izlerdik, gülerdik ve meme yapardık. Ama bu çok saçma değil mi? Sen asla memnun olmayacak tiplerdensin.
Hmm.
Çünkü bilirsin, tüm bunlar beni yormaya başladı. Ve bana saldırmayı bıraksan iyi olur. Yapmazsan benim özel o, saldırımı kullanmam gerekir. Tamam. Sana özel saldırımı göstereceğim. Ama bundan kurtulman gerek.
Dance!
Pekala. Özel saldırımın zamanı. Evet. Hiçbir şey. Bu demektir ki asla senin sıran gelmeyecek. Yani sonsuza kadar burada kalacağız.
Hayır. Hayır. Hayır!
Yo, bana saldıramazsın. Sıran gelmedi ki.
Tamam o zaman hiçbir şey yapmayacağım.
Evet, hiçbir şey yapmayacaksın çünkü...
Ha? Ee.
Spagetti. Za, bunu öleceğimi mi sanıyorsun? Yani sanırım buraya kadar ha? Sadece uyarmadı deme. Ah, oh. Ben Grubblies'e gidiyorum. Ah. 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 Papyrus, istediğin bir şey var mı?
Waluigi!
Ne kadar saçma. Hı? Bu çiçeğin beni uyardığı kişi.
Fıçık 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 fıçık. Gördün mü? Sana ihanet etmedim. Sadece şakaydı dostum. Sonuçta biz en iyi arkadaşız. Sana yardımcı olabilirim. Ben yardım edebilirim. Ben, ben... Lütfen, lütfen öldürme.
Ne oluyor? Ee, iki. Okey. Ee, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.